Büyüklük nedir? Sadece büyüklüğü düşlemekle kalmayıp gerçekten yaşamak için neye ihtiyaç var? Şimdi Marcus Aurelius'u düşünün, Roma İmparatoru, muazzam güçle başa çıkan ancak her birimiz gibi mücadelelerle yüzleşen biri. Onun hikayesi sadece antik tarih değil, kendi savaşlarımızı yansıtan bir ayna. Aurelius bilgelik veya cesaretle doğmadı. Bu özellikleri geliştirmek için hayatın kaosuyla mücadele etti. Tam olarak sizin ve benim her gün yaptığımız gibi. Gerçek büyüklük, doğuştan sahip olduğunuz bir şey değil, adım adım zorlukları aşarak inşa ederiz. Peki Marcus bunu nasıl başardı? Stoacılık ile, başkaları üzerinde değil, kendimiz üzerinde kontrolün sanatını öğreten bir felsefeyle. Bugün sadece onun yaşamına değil, aynı zamanda bu zamanın dışındaki dersleri nasıl aşabileceğinize dair bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu eski prensiplerin sizi burada ve şimdi nasıl güçlendirebileceğini keşfetmeye hazır mısınız? 1. Mükemmellik peşinde koşmak. Marcus Aurelius, bilgelik ve gücün efsanevi bir örneği olarak bilinen bir isimdi. Ancak stoik erdemlerin bir paragonu olarak doğmadı. Büyüklük, günlük bir zanaat, acımasız bir mükemmellik peşinde koşma çabasıydı. İşte bizim için alınacak ders, büyüklük bir hediye değil, bir seçimdir. Her sabah güneş pencerenizden içeri sızdığında bir yol ayrımındasınız. Ya yatağınızın rahatlığına geri dönebilir veya bir amaçla kalkabilirsiniz. İkincisini seçmek, Marcus'un yaptığı şey ve sizin mükemmellik yolculuğunuzun başlangıcıdır. Bu nasıl uygulanır? Her gün dağları tırmanmakla ilgili değil, küçük seçimlerde. Daha fazla dinlemeyi ve daha az konuşmayı seçmek, trafikte tahammülü seçmek veya görevinize odaklanmayı, sosyal medyanın sonsuz kaybolanında kaybolmaktansa. Bu seçimler küçük gibi görünebilir ancak Marcus gibi büyük bir sıçrama ile büyük olmayız. Küçük ve sürekli adımlar yolculuğumuzu mükemmelliğe oyuyor. Bu yolculuğu benimsemek, her gün kendinizin daha iyi bir versiyonu olma fırsatını anlamanızı gerektirir. Bu çaba kolay değildir ancak ödül bir amaç ve iç güçle yaşanan bir yaşamdır. Bizi yüzyıllar sonra bile etkileyen stoik imparator gibi. 2. Her gün yansıma yapmak. Her gün yansıma yapmak alışkanlığını benimsemek, iç dünyanıza bir ayna tutmak gibidir. Her gününüzü bir felsefeyle, sakin bir konuşma ile sonlandırmak, genellikle günlük yaşamın koşuşturmasında fark edilmeyen gerçekleri ve içgörüleri ortaya çıkarır.
Bu, günün olaylarını sadece yazmakla ilgili değil, içsel bir yolculuk, kendinizle sessiz bir konuşma gibi bir şeydir. Her günü deneyimlerinizin, düşüncelerinizin ve duygularınızın derinliklerine bakmak, sadece ne olduğunu değil, nasıl tepki verdiğinizi, hangi durumların sizi tetiklediğini ve eylemlerinizin temel değerlerinizle nasıl uyumlu olduğunu anlamakla ilgilidir. Bu günlük uygulama sadece farkındalığınızı değil, aynı zamanda varlığınızı dönüştürür. Bu alışkanlık herkes için erişilebilir. Özel araçlara veya koşullara ihtiyaç duymaz, sadece birkaç sessiz anlık düşünceye ihtiyaç duyar. Gece yatmadan önce veya sabahın ilk ışıklarında zaman bulun. Bu uygulamanın güzelliği basitliğinde ve zaman içindeki dönüştürme gücündedir. Zamanla düşünce ve eylemlerinizde daha büyük bir netlik, değerlerinizle daha güçlü bir uyum ve kendinizle ve çevrenizle daha derin bir anlayış fark edeceksiniz. Her gün yansıma yapın ve sadece hayatı yaşamıyorsunuz, yaşam sanatında ustalaşıyorsunuz. 3. İnsanları oldukları gibi kabul etme. Hayatımıza çeşitli karakterler atan bir dünya, Marcus Aurelius, stoik düşüncenin ustası olarak bunu anladı ve hayal kırıklığına uğramak yerine kabul etmeyi seçti. Bu, modern dünyamızda büyük faydalar sağlayabileceğimiz bir zihin değişikliğidir. Sizi sinirlendiren biriyle karşılaştığınızda, öfke veya sinirle tepki vermek yerine onları insan deneyiminin zenginliği olarak görün. Bu, bir bulmaca gibi her parçanın bir yerinin olduğu bir durum gibi düşünün. Bu kabul, onların davranışını onayladığınız veya tolere ettiğiniz anlamına gelmez, sadece yaşamın geniş dokusunda yerlerini tanır. Bu yaklaşım, yargı ve rahatsızlığın yorucu döngüsünden sizi özgürleştirir. Her zorlayıcı kişilikle görülü olmanızı değil, aynı zamanda insan koşulunun zenginliğini anlamanızı sağlar. Bu stoik kökenli alışkanlık, kişisel büyüme ve barış için zamansız bir araçtır. 4. Şikayet etmemek. Hayal kırıklığına uğradığınızda veya hayat sizi zorladığında şikayet etmek kolaydır. Ancak Marcus Aurelius'un stoik prensiplerinden biri, şikayet etmenin, hatta özel bir şekilde yapmanın bize hiçbir şey kazandırmayacağını öğretti. Bu alışkanlık, yakındığınızın aksine enerjinizi yapılandırmanın bir yolu olarak kendini gösterir. Şikayet etmek, yağmuru durdurmak için bağırmak gibidir. Hava durumunu değiştirmez, sadece gürültüye ekler. Dolayısıyla şikayet etmek yerine şikayet etmeye başlamadan önce kendinizi yakalamak önemlidir. Bu, hislerinizi şişirmek yerine onları yapıcı bir şekilde yönlendirme anlamına gelir.
Trafikte sinirlenmek yerine bir podcast dinlemek veya gününüzü planlamak için bu zamanı kullanmak gibi. Bu küçük ama etkili değişiklik, yaşamınıza olumlu bir etki yaratmanın basit ama derin bir yoludur. Bu alışkanlığı benimseyin ve dünyayla etkileşim biçiminizi değiştirmenin, daha sakin, odaklanmış ve açık bir zihinle zorlukları ele almanın bir yolunu keşfedin. 5. Gerçekten önemli olanlara odaklanmak. Hayatınızı bir odanın içindeki dağınık nesneleri temsil eden bir şey olarak düşünün. Günlük görevleri, istekleri ve dikkat dağıtıcıları. Şimdi Marcus Aurelius'un bilgeliğini bu modern karmaşaya uygulayarak, bu odanın düzenini sağlamanın bir yolu olarak gerçekten önemli olanlara odaklanmak için odaklanın. Tipik bir gününüzü düşünün, yaptığınız şeylerin gerçekten hayatınızın büyük resminde ne kadar değerli olduğunu düşünün. Genellikle değer katmayan görevler ve taahhütler arasında boğuluruz. Sanki raflarımızdaki tozlanan biblolar gibi. Şimdi acımasız olun ve bu gerekli mi diye sorun. Bu duygusal bir seçim olmayabilir. Ancak zamanınızı ve enerjinizi saygı göstererek kullanma konusunda size yardımcı olabilir. Bu, soğuk veya hissiz olmak anlamına gelmez. Sadece zamanınız ve enerjiniz konusunda kendinizi saygılı hale getirir. Gerçekten önemli olanlara odaklandığınızda, bu alanlarda odaklanma ve başarı konusunda inanılmaz bir artış fark edeceksiniz. Artık her şeyi bilen biri değil, hiçbir şeyi bilmeyen biri değil, odaklanan ve sahip olduğu konularda ustalaşan biri olacaksınız. Bu dikkat sadece değerli değil, aynı zamanda bir süper güçtür. Daha az şey yaparak temel yeteneklerinizi geliştirmek, yarı yolda kalmış biri olmaktan çok, bir şeyde ustalaşan biri olmak anlamına gelir. Hatırlayın, her hayır dediğinizde gerçekten önemli olan bir şeye evet demiş olursunuz. 6. Şükran ve erdem pratiği. Şükran ve erdem pratiği, hayatın sürekli gri tonlarda resmettiği tuvale canlı renkler eklemek gibidir. Bu, en zor zamanlarda bile minnettar olunacak bir şeyin, öğrenilecek bir dersin veya cilalanacak bir erdemin olduğunu fark etmekle ilgilidir. Bu alışkanlık, hayatın zor gerçeklerini görmezden gelmek değil, ince olsa da gümüş bir çizgi bulmakla ilgilidir. Şükranla başlamak kolaydır. Her şey yolunda giderken minnettar olmak kolaydır. Gerçek zorluk, şeylerin kötüye gittiği zaman minnettar olacak nedenler bulmaktır. Bu, karanlıkta gizli hazineleri aradığınız bir oyun gibi düşünülebilir. Sadece soğuk ve kasvetli bir sabahta içilen sıcak bir kahvenin tadını takdir etmek veya sizi dinleyen bir arkadaşınızın rahatlatıcı olduğunu kabul etmek kadar basit olabilir.
Bu, mücadelelerinizi inkar etmekle ilgili değildir. Bu, odak noktanızı değiştirmekle ilgilidir. Bu şekilde yaparak zihninizi her duruma karşı güçlü ve dirençli tutuyorsunuz. Hayat size ne atarsa atsın. Şimdi erdem konusuna bir göz atalım. Sürekli sizi başka bir şeye dönüştürmeye çalışan bir dünyada değerlerinizde kararlı kalmak asi bir davranıştır. Doğruluk, cesaret veya iyilik olsun, her durum bir erdem pratiği fırsatı sunar. Hayat oyununun bir sporcusu gibi düşünün. Her zorluk ahlaki kaslarınızı kullanma şansıdır. Her zaman kazanamayabilirsiniz. Ancak her çaba ile daha güçlü, daha iyi ve hedeflediğiniz kişiyle daha uyumlu hale geliyorsunuz. Unutmayın, alkış veya tanıma meselesi değil. Bu, derinlerde kendinize gerçekten sadık olduğunuz anlamına gelir. Hayatınızı şükran ve erdem renkleriyle boyayarak yürüyün. Her zaman kolay olmayabilir ancak kesinlikle buna değecektir. Her an en iyi kendiniz olma fırsatıdır. 7. Her zaman öğrenmeye açık olun. Marcus Aurelius, zamandan bağımsız bir ilkeyi yaşamanın sürekli bilgiye olan sonsuz takip olduğunu benimsemiştir. Şöyle düşünün, güç zenginliği içinde yaşlanan bir imparator, ancak bilgelik için Alim Sextus'tan öğrenmeye giderken tevazu içinde tabletlerini kucaklıyor. Bu sahne sadece tarihin bir parçası değil, bugün için bize güçlü bir ders. Hızlı tempolu dünyamızda başarı yarışına kapılmak kolaydır ve gerçek büyümenin sürekli öğrenme içinde olduğunu unutabiliriz. Her günü kişisel bilgelik kitabınızın yeni bir bölümü olarak düşünmek, dereceler veya övgüler toplamakla ilgili değil, sürekli meraklı ve yeni fikirlere açık bir zihin geliştirmekle ilgilidir. Bir konuda pek bilginiz olmasa bile bilgi eksikliğinizi keşfetmek, düşünce dünyanızı zorlayan bir podcast dinlemek veya günlük etkileşimlerinizde düşündürücü sorular sormak olabilir. Her an öğrenme fırsatı sunar. Marcus'un yolculuğu bize, büyüme kapasitemizin yaş veya başarıyla azalmadığını, ömür boyu bir çaba gerektiren bir çaba olduğunu öğretiyor. Öğrenmeyi bir yaşam tarzı olarak benimseyerek sadece zihninizi değil, aynı zamanda sizi yerinde tutan bir alçak gönüllülük de geliştirirsiniz. Unutmayın, bilgiye doğru adım attıkça kendinizin daha iyi bir versiyonu olma yolunda bir adım atmış olursunuz. Marcus gibi öğrenmeye ömür boyu öğrenci olma amacıyla yönelelim. Her zaman keşfedilmemiş bilgi alanlarına açık olalım. 8. Kendinizi ve diğerlerini affedin. Kendinize ve başkalarına olan bağışlamayı kucaklamak sadece hoş bir davranış değil, hayatınızı yükseltebilecek temel bir alışkanlıktır.
Marcus Aurelius'un büyüklüğüne ayna tutan bu alışkanlık bugün bizim için de geçerli. Hayat, ilişkilerin, kararların ve eylemlerin bir yapbozudur. Bazen parçalar mükemmel uyum sağlar, diğer zamanlarda zorla yerleştirilir. Hata yaparsak veya başkaları bizi hayal kırıklığına uğratırsa, affetmenin gücü hikayemizi dönüştürür. Şimdi hayal edin. Önemli bir toplantı için geç kaldınız çünkü uyanamadınız. Eski siz belki gün boyunca kendinizi yere vururdu. Ancak yeni, stoacı ilhamlı siz hata yaptığınızı kabul eder, bundan öğrenir, belki bir dahaki sefere iki alarm kurar ve devam edersiniz. Bu, kendinize karşı sıkça hissettiğimiz suçluluk hissinin ağırlığını ortadan kaldırma eylemidir. Kendinize aynı durumda olan iyi bir arkadaşınıza yapacağınız gibi nazik olmakla ilgilidir. Öfke ve kin tutmak kolaydır, ancak bu gerçekten ne kazandırır? Marcus Aurelius gibi ihanette bile affetmenin potansiyelini gören biri olarak, bu negatif duygulardan kendimizi özgür bırakma seçeneğine sahibiz. Bu, yaşadığınızı düşündüğünüz ağırlığı bir kenara koymak gibidir. Aniden daha hafif, daha çevik ve temiz bir zihinle önümüzdeki zorluklara hazır hale gelirsiniz. Affetme alışkanlığı sadece harika olmakla ilgili değil, aynı zamanda hayatı daha barışçıl ve anlamlı bir şekilde deneyimlemekle ilgilidir. 9. İdealinizi eyleme geçirin. Marcus Aurelius, büyük fikirlerin sadece düşünülmediğini, aynı zamanda yaşandığını gösteren güçlü bir gerçeği temsil ediyordu. Bugünkü hızlı tempolu, karmaşık dünyamızda hareketlerin sözlerden daha fazla konuşması gerektiğini anlatır. İyi, dürüst veya çalışkan olmaktan bahsetmek kolaydır, ancak gerçek zorluk bu şeyleri günlük yaşamımızda tutarlı ve samimi bir şekilde yapmaktadır. Öğrenci, profesyonel veya ebeveyn olun, idealinizi yaşamak, değerlerinizle uyumlu seçimler yapmayı içerir, hatta zor olduğunda bile. Şimdi etki hakkında konuşalım. Bir imparator veya ünlü olmanıza gerek yok. Eylemleriniz ne kadar küçük olursa olsun hayat göletinde dalgalar yaratır. İyilik ve dürüstlükle hareket ederek etkili bir örnek oluşturursunuz. Bu, tanınma arayışıyla ilgili değil. Bu, inandığınız şeylerin arkasında sessizce ama kararlı bir şekilde durmaktır. Unutmayın, büyük bir karaktere sahip olmak bir yolculuktur, bir varış noktası değil. Her hata yaptığınızda bunu sahiplenin, öğrenin ve ileriye doğru hareket edin. Bu, kişisel büyümenin takıntılı bir şekilde uygulandığı eyleme dayalı bir öğrenme sürecidir. Marcus gibi idealinizi yaşama yolculuğunuza başlamak ve her gün biraz daha iyi olmaya çalışmak için adım atalım.
Her zaman mükemmel olmakla ilgili değil, hatanızı kabul edin, ondan öğrenin ve ilerleyin. Bu, eylemin körelmediği, sürekli bir kişisel büyüme çabasıdır. 10. Dengenizi geri kazanın. Hayat bir dans gibidir. Bazen zarif, çoğu zaman beceriksiz. Marcus Aurelius bunu sadece mükemmelliği değil, dayanıklılığı anlayan bilge bir stoacı imparator olarak anlamıştır. Hayatı müzik olarak hayal edin. Bazen akorttayız, bazen değiliz. İşte ritim kaybolduğunda ne yaparız? Ritmimizi yeniden buluruz. Bu sert bir disiplin değil, bir enstrümanı ayarlamak gibi nazik bir düzeltmedir. Bir gün antrenmanı kaçırırsanız ertesi gün geri dönün. Sevdiğiniz biriyle tartıştıysanız özür dileyin ve yeni bir başlangıç yapın. Düşüşü düşmüş olmak önemli değil, kalkmaktır. Marcus biraz farklı bir şekilde ifade etmiş olabilir ama özünde sabah kalktığınızda yaşamak, düşünmek, keyif almak ve sevmek için ne kadar ayrıcalıklı olduğunuzu düşünün. Bu, her gün bir şans, devam eden şarkınıza taze bir vuruş. Bu, başarısızlıkların varlığını inkar etmek değil, onları dansın, büyümenin bir parçası olarak görmektir. Modern zamanlarda bunu nasıl uygularız? Basit. Tökezlediğinizi kabul edin, öğrenin ve ileriye geçin. İş yerinde bir proje planı tutmadıysa neden yanlış gittiğini düşünün ama üzerinde fazla durmayın. Bir sonraki günü bir taş olarak kullanın. Birisine ters bir tonla mı konuştunuz? Nedenini anlayın ve özür dileyin, sonra yeni bir başlangıç yapın. Anın tadını çıkarma, farkında olma ve hayatın ritmine geri dönmeye hazır olma alışkanlığıdır bu. Bu dirençle ilgili yolculukta mutluluğu bulma ve mükemmeliyetin değil, tam anlamıyla yaşamanın hedef olduğunu anlama alışkanlığıdır. Unutmayın, düşüşün ne kadar önemli olmadığı, yeniden ayağa kalkmanın önemli olduğu bir gerçektir. İşte Marcus Aurelius ve Stoisizmin dönüştürücü gücü ile olan yolculuğumuzun sonudur. Eğer bu derin dalış sizde bir şeyleri harekete geçirdiyse, unutmayın ki bu sadece başlangıçtır. Hızlı bir hatırlatma. Eğer bu seninle rezonansa girdiyse beğenmeyi unutma ve önümüzdeki serüveni kaçırmamak için bildirim zilini açık tut ve abone ol. Stoisizm ile ilgili heyecan verici keşiflere hazır ol. Kesinlikle görmek isteyeceğin şeyler var. Ve gitmeden önce yorumlarda sohbet edelim. Düşüncelerini, başarılarını, stoisizm ile ilgili zorluklarını paylaş. Bu sadece bir kanal değil, bir topluluk ve senin görüşlerin onu özel kılan şey.
Bir sonraki aşamada stoisizmi teoriden pratiğe taşıyoruz, gerçek hayatta uygulamalarla devam ediyoruz. Takipte kal, stoik olmaya devam et ve unutma, gerçek büyüklük sadece varış noktası değil, aynı zamanda yolculukla ilgili. Stoik topluluğumuzun bir parçası olduğun için teşekkür ederiz. Yakında görüşürüz.